Evet canlar, yirmi bir günlük mucizevi su, tuz, sirke ritüeli. Ne yapıyoruz? Bir bardak su alıyoruz ve herhangi bir tuz, bir çay kaşığı içine atıyoruz ve herhangi bir elma sirkesi bir çay kaşığı içine atıyoruz ve karıştırmıyoruz. Ve şöyle diyoruz: bedenimdeki, ruhumdaki, işimdeki tüm nazarlarım, blokajların, tıkanıklıkların bu suya toplanmasına niyet ediyorum diyoruz. Ve ondan sonra bunu yatak odasında, mümkünse yatağın altına ya da yatak odasında herhangi bir yere koyuyoruz. Ve bunu sabah saatlerinde yapıyoruz. Sonra bu yirmi dört saat bekliyor. Yani yarın sabaha kadar bekleyecek. Yarın sabahta ne yapıyoruz? Lavaboya geliyoruz ve dökerken diyoruz ki tüm yollarım, tüm tıkanıklıklarım açıldı. Bütün istediklerim önüme serildi dedikten sonra suyu döküyoruz ve yeniden ne yapıyoruz? Ritüeli başlatıyoruz ve bunu hiç ara vermeden yirmi bir gün boyunca yapıyoruz. Eğer ara verirsek ne yapıyoruz? Baştan başlamak zorundayız ve herhangi bir günde dilek diliyoruz.